Gayrimenkul tarafında baktığımızda özellikle konut satışlarında geçmiş yıllara göre çok yüksek artan bir ivme görüyoruz ki geçmiş yılın aynı dönemine göre yüzde yirminin üzerinde aslında bir konut satışında artış var. Tabii yıllık üç milyon üzerinde gayrimenkul satıldığı ülkemizde aslında gayrimenkul ilgilendiren çok sayıda dinamik var. Son dönemde ipotekli satışlarda faiz oranlarının yüksek olması nedeniyle ciddi anlamda bir aslında ipotekli satışlarda düşüş yaşıyoruz. Toplam konut satışları içerisindeki payı yüzde on beşe kadar geriledi ve özellikle de şu an aslında ikinci el gayrimenkuller yüzde yetmiş oranında piyasada işlem görüyor. Tabii son dönemde genel anlamda satılık konut fiyatlarına baktığımızda satılık konut fiyatları enflasyonun biraz gerisinde kalsa da kiralık konutlardaki kira artışı tansiyonunu arttırmaya devam ediyor ve enflasyon üzerinde bir seyir izledi. Bu durum özellikle ülkemizde gayrimenkul alımında amortisman süresini düşürürken yatırımcıların gayrimenkulü yatırım amaçlı almalarındaki hevesi biraz daha arttırdı. Önümüzdeki dönemde özellikle evlenme sezonunun başlamasıyla beraber kentsel dönüşümün büyük şehirlerdeki etkisiyle beraber kira enflasyonunun özellikle de enflasyon rakamları içerisinde bu süreci artıracağını görüyoruz ki kira fiyatlarının biraz daha artacağı öngörülüyor. Özellikle ülkemizde para politikası kısmında konut kredisi faiz oranında düşüş yaşanmazsa da özellikle inşaat üretiminde arz sürecinin gittikçe bir darboğaza gireceğini söylemek mümkün. Hükümetin buna ilişkin bazı adımları var. Özellikle sosyal konut projesi yapma anlamında aslında bu sene yeni bir proje daha açıklayacak devlet ve gene iki yüz elli bin üzerinde bir konut projesini açıklamasını bekliyoruz. Ama bunlar da tabii oldukça uzun vadeli projeler. Daha önce iki yüz elli bin konut için e, açıklanan süreç deprem nedeniyle aslında hala teslim edilemedi ve yakın zamanda da daha teslim edilemeyecek ve bunun da aslında yapılacak yeni konut projeleri de aslında ülkemizin genel anlamda yıllık konut ihtiyacını çok karşılamıyor. Özellikle yıllık anlamda baktığımızda evlenme, boşanma sayıları gibi rakamlarla beraber yaklaşık yedi yüz sekiz yüz bin civarında konut ihtiyacı olan ülkemizde yeni üretilen konut sayısı dört yüz beş yüz bin civarını geçemedi ve bu aradaki fark her geçen gün kiralık olan daire talebini arttırırken ev sahibi oranımızı da düşürüyor. Ev sahibi oranımız son dönemde yüzde elli altıya kadar geriledi ve özellikle de bu noktada yeni konut politikaları geliştirilmesine ihtiyaç var ki bu noktada hükümetin de belki önümüzdeki dönemde sadece kiralık konut amacıyla gayrimenkul üreteceği projeleri de bekliyoruz diyebiliriz.